Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Göktaşı. Oh, ellerine sağlık anneciğim. Kahvaltı çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızım. Mutlu. Önce kahvaltını bitirmelisin oğlum. Sonra tabletine bakabilirsin.
Peki anneciğim.
Nereye böyle kızım?
Zuzu'yla antrenman yapacağım anne.
<laughs> Harikasın canım kızım.
<laughs> Mini ve Mani'den haber aldığından beri keyfin çok yerinde.
Evet anneciğim, her şey yoluna giriyor. Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Aa, nesi var bu radyonun böyle?
Ee, çok eski bir alet bu. Bozulmuştur. Ben şimdi bakarım hayatım.
<laughs> La la la, artık bir madalyonum var. <laughs> Ah! Bakalım Mini ile Mani ne zaman gelecekmiş? Bir sorayım. Yanlış tuşa mı basıyorum? Sarı olan iletişim düğmesi değil miydi? Ah, olmuyor. Ama neden? Daha dün çalışıyordu. Belki de biraz yükseğe çıkmalıyım. Olmuyor.
Neşe, ne yapıyorsun orada?
Mini ve Mani onlarla istediğim zaman konuşabileyim diye bana bu madalyonu vermişti. Ama şimdi çalışmıyor.
Sonra tekrar denersin Neşe. Şimdi biraz çalışalım. Tenis turnuvasına katılabilmek için bir fırsatın daha var Neşe. Unuttun mu yoksa?
Hiç unutur muyum Zuzu? O turnuvaya katılmayı çok istiyorum.
O zaman hadi çalışalım.
Hazır mısın Neşe?
Hazırım Zuzu.
Hop.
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 Hop hop.
Oh.
Mutlu, iyi misin?
Abla, tenis oynayacak başka yer bulamadınız mı?
Ama Mutlu, maçın ortasına pat diye giren sensin.
Bu ses de ne böyle? Bir şey oldu galiba. Hadi gidip bakalım.
Niye çalışmıyor şimdi bu? Hmm, ne güzel oyun oynuyordum.
Neler oluyor böyle?
Trafik ışıkları bozulmuş galiba. Ambulans bile gidemiyor.
Annelerimize haber verip yardım çağırmalıyız.
Haklısın Neşe. Ben de annemlere haber vereceğim. Hadi gidelim.
Anne, baba.
Son dakika gelen bilgilere göre elektrik kesintilerinin giderek yayıldığı ve uydu bağlantılarının dahi kesildiği görülmektedir. Um, hiçbir şey anlamıyorum. Neler oluyor böyle?
Anne, tabletim bozuldu.
Madalyonumu mutlaka kullanmalıyım. Umarım dönüşüm özelliği çalışıyordur. Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Uçmak çok zor. Mini ile Mani nasıl başarıyor bunu? Aa!
Neşe, haberleri gördün mü? Elektrikler kesilmiş. Tüm elektronik cihazlar bozulmuş.
Biliyorum Zuzu. Mini ve Mani'ye ulaşıp onlardan yardım istemeliyim. Beni Zuzu ile birlikte burada bekle Yumak. Birazdan gelirim.
Dikkatli ol Neşe.
Çalışmıyor. Diğerleri çalışıyor ama sarı tuş çalışmıyor. Biraz daha yükseğe çıkmalıyım. <gasps> Oluyor galiba.
Neşe, beni görüyor musun?
Görüyorum Mani. Saatlerdir size ulaşmaya çalışıyorum.
Bizi çok iyi dinle Neşe. Dünyanın başı büyük bir dertte. Yardımına ihtiyacımız var.
Neler oluyor?
Şapalatlar dünyaya bir göktaşı yolladı.
Göktaşı dünyaya mı çarpacak?
Göktaşının dünyaya çarpmasından daha büyük sorunlarımız var Neşe.
Bundan daha fena ne olabilir ki?
Şapalatlar. Bu göktaşının içinde şapalatların araştırma robotları var. Dünyaya inmeden tüm iletişim kanallarını bozdular bile.
Ve bu robotlar dünyayı keşfederse şapalatların istilasına uğrayabilirsiniz.
Peki ben ne yapabilirim ki?
Dünyaya doğru yola çıktık. Yardıma geliyoruz. Biz Gelene kadar göktaşını yakalamalısın.
Ben mi? Uzaya mı çıkacağım yani?
Fazla vaktimiz yok Neşe. Madalyonu kullan. Yeşil düğme göktaşını durdurmanı sağlayacak.
Uzaya! Göktaşı orada. Onu durdurmalıyım. Ne kadar da hızlı. Dünyanın atmosferine gitmek üzere. Bir şeyler yapmalıyım.
Neşe!
Mini, Mani, sizi gördüğüme çok sevindim. Bana yardım edin.
Yetiştik, dayan Neşe.
Aa, çok zor.
Başardık.
Durdu. Robotlar yok.
Yok mu? Ama nasıl olur?
Dünyaya doğru ilerliyorlar.
Hemen gidip durduralım.
Çok geç. Robotlar dünyaya inmek üzere.
Peki tam olarak neresine?
Aa, sizin bahçeye.
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Aa, top havada asılı kaldı. Ee, e, merhaba. Ben Mutlu. Siz kimsiniz? Topuma ne yaptınız?
Kardeşimden uzak durun. Mutlu! Yumak! Bu kadar yeter size haylaz robotlar. Dünyadan ve ailemden uzak durun.
Yeşil ışıkla Onları durduralım.
Aa, ne kadar da hareketliler. İşte birini yakaladım. Hepsini böyle teker teker yakalayamayız.
Ana robotu bulalım. Onu yakalarsak hepsi devre dışı kalır.
Hangisi ana robot peki?
Büyük olan.
Yakaladım.
Sakın bırakma Neşe.
Neler oldu böyle? Abla, Mini, Mani, ne zaman geldiniz?
Sakin ol Mutlu. Her şey yolunda. Şapalatlar araştırma yapması için bu robotları dünyaya yollamış. Ama onları durdurduk.
Seni haylaz robot, gezegenimizden ve evimizden uzak dur.
Neşe! Ambulans hastaneye ulaştı. Her şey bir anda normale döndü.
Sonunda.
Aa, Mini, Mani, neler oldu burada böyle?
Sonra beni donduran robotu bir aldım elime. Seni haylaz robot, gezegenimden ve evimden uzak dur dedim.
Cesur oğlum benim.
<laughs> Yeniden dünyaya gelmenize çok sevindim çocuklar. Sizi çok özlemiştik.
Biz de sizi çok özledik.
Yalnız biz geri dönmeliyiz. Pembe gezegenimiz hala şapalatlardan kurtulmuş değil. Hem robotları ve ağaç şapalatını da bir an önce dünyadan uzaklaştırmalıyız. Ama hemen dönmeyeceksiniz değil mi?
En azından yarınki tenis maçımı izleyin.
Seni izlemeden döner miyiz hiç Neşe?
Kazandı! Neşe kazandı! Benim ablam kazandı.
Ah, en azından dünya artık güvende. Şapalatlar orayı hiçbir zaman ele geçiremeyecek.
Buna asla ama asla izin vermeyeceğiz.
Yarınki maç nasıl geçecek acaba? Hmm. Heyecandan uyuyamıyorum.
Bu robotları araştırma merkezine götürmeliyiz. Şapalat'ı da virüs bahçesine götürürüz. Orada arkadaşlarıyla istediği gibi oynar. Böylece başka gezegenlere gidip haylazlık yapamaz.
Eyvah! Mini!
Ne oldu Mani?
Şapalat yok! Kaçmış!
Eyvah!
Ne oluyor? Olamaz.
Abla günaydın. Bugünkü maça hazır mısın?
Hazırım. Tabii hazırım. Ah!
Şşt Yumak, bir gelsene.
Saçım. Ah!
Ablam çok heyecanlı baba.
<laughs> Heyecanlı olması çok normal. Uzun zamandır bu turnuva için çalışıyor.
Bugün onun dikkatini dağıtacak hiçbir şey olmamalı.
Merak etme anne, ben çok uslu duracağım, çok.
Yumak. Aferin sana Yumak.
<laughs> Tüm sevgimizle, gücümüzle bugün Neşe'ye destek olmalıyız.
Bence madalyonu da almalıyız. Onunla çok oyalanıyor.
Haklısın Mutlucuğum.
Günaydın.
Günaydın kızım.
<laughs> Portakal suyu mu yoksa süt mü istersin kızım?
Ben alırım babacığım. Teşekkür ederim.
Çok yorgun görünüyorsun Neşeciğim.
Tüm gece heyecandan uyuyamadım anne.
Keşke bize haber verseydin tatlım. Beraber kitap okurduk. Bak nasıl hemen uyurdun.
Ablacığım, bir an önce toparlanmalısın. Bugün turnuvanın ilk maçı var. Unuttun mu?
Hiç unutur muyum Mutlu? Hemen kahvaltımı etmeliyim. Ah, madalyonumun alarmı çalıyor. Mini ile Mani olmalı.
Kızım bence bugünlük madalyonu bırak. Sadece maçına odaklan. Mini ile Mani'nin seni anlayacağına eminim.
Haklısın anneciğim. Ama madalyon bende kalsın, olur mu?
Peki Neşeciğim, şimdi güzelce kahvaltını yap ve gücünü topla.
Abla yavaş, boğulacaksın.
Haklısın Mutlu. Ne oluyor Yumak? Bir şey mi var? Peki Yumak, madalyonu takıp dinleyeceğim seni.
Neşe olmaz. Bugün maçın var. Başka bir şeyle ilgilenmemelisin.
Hmm. Haklısın Zuzu.
Yumak, hani anlaşmıştık. Ablamla oyun yoktu bugün.
Karıncalar da telaşlı görünüyor. Nesi var hayvanların böyle?
Boş ver abla. Nesi varsa var. Biz okula gidelim.
Bence de Neşe.
Yok, hiçbir yerde yok.
Belki de yolculuk sırasında kaçmıştır.
Ha, olabilir. Peki nereye gitmiş olabilir?
Nereye gidecekler canım? Ya şapalatlar gezegenine ya da
Aa, dünyaya.
dünyaya.
Neşe'ye haber vermeliyiz.
Aslında ben bugün aradım ama açmıyor.
Çünkü bugün turnuva başlıyor. Maçı var. Oo, çok heyecanlı olmalı.
Umarım küçük şapalat Neşe'yi bulup yine maçına engel olmaz.
Ben şimdi gidiyorum Neşe. Seyircilerle birlikte seni izleyeceğim.
Peki Zuzu, her şey için teşekkür ederim.
Ne demek Neşe? Biz dostuz. Her zaman yanında olacağım. <laughs> Ben kaçtım. İyi maçlar.
Turnuvamızın ilk maçı birazdan başlıyor.
Gökyüzünde bu kadar kuş olması normal değil. Ah, dayanamayacağım. Madalyonumla kuşları dinleyeceğim. Fırtına mı geliyor? Çok büyük hem de.
Gülçin sahada yerini aldı. Neşe'yi bekliyoruz.
Ablam nerede kaldı?
Geliyor.
İşte benim kızım.
Maçı iptal etmeliyiz.
Nedenmiş o?
Çünkü çok büyük bir fırtına geliyor.
Evet, oyuncularımızdan Neşe maçın iptal edilmesini istiyor.
Ablam niye böyle davranıyor?
Doğru söylüyorum. Kuşlar, karıncalar, tüm hayvanlar kaçtı. Çünkü bu fırtına çok güçlü.
Bence sen benimle maç yapmaktan korkuyorsun.
Hayır, korkmuyorum.
Madem korkmuyorsun, o zaman raketini al ve başla.
Benim için fark etmez. Fırtınada bile raketimi kullanabilirim ben.
Evet, Neşe fikrini değiştirmiş görünüyor. O halde tenis turnuvamızın ilk maçı başlasın.
Hop, hop,
Hop, hop.
İlk puan Neşe'nin.
Aa, raketim.
Aa, hava şartları değişmiş gibi görünüyor. Büyük bir fırtına buraya doğru geliyor.
Aa, fırtına!
Maç iptal oldu.
Kaçalım! Hadi herkes gelsin.
Lütfen sakince alanı boşaltalım.
İmdat!
Ay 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 ay.
Aa,
İmdat!
aa.
Kaçın! Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Aa, fırtına koptu. Herkes kaçsın.
Yakaladım.
Gidelim. Koşun koşun.
Ah, durdurdum. Daha önce hiç böyle bir fırtına görmemiştim. Aa, saçım! Şapalat. Hem de iki tane. Ah, bırakın beni. Ah, Mini, yardım edin.
Neşe, bugün bütün gün sana ulaşmaya çalıştık.
Neler oluyor orada?
Ah, burada iki tane şapalat var.
Aa, bizim ağaç şapalatı. Dünyaya gittiğini biliyordum.
Yanına arkadaşı hava şapalatını da çağırmış. Dinle Neşe, hava şapalatı çok tehlikelidir. Havayı bulduğu yerde onu kullanarak çok büyük fırtınalar çıkarır.
Ah, bilmez miyim? Peki nasıl durduracağım onu?
Onu yakalayıp havasız bir ortama koymalısın. Ağaç şapalatını da. Sonra da sana göndereceğimiz pembe robotun içine koyup bize yollamalısın.
Umarım başarırım. Gelin buraya.
Abla, neler oluyor?
Mutlu, hemen iki tane kavanoz getir lütfen.
Peki abla.
Kaçamayacaksınız.
Geldim abla.
Üzerlerini kapat hemen.
<laughs> Yaptım abla, yakaladım.
Çok sağ ol Mutlu. Bu haylaz şapalatları hemen pembe gezegene yollayacağım.
Tüm gücümle kollarımı kapattım. İki şapalatı birden yakaladım. Kaçmalarına izin vermedim. Tüm şehri fırtınadan kurtardım. Ha ha hay!
<laughs> Aferin benim oğluma.
Ben bakarım. Kim o?
Merhaba Neşe.
Merhaba.
Şey, ben maçın hafta sonuna ertelendiğini haber vermek için gelmiştim.
Aa, öyle mi?
Bir de bugün fırtına konusunda haklıymışsın. Ben hava durumuna bakmamıştım. Sana haksızlık ettiğim için özür dilerim.
Önemli değil canım. Ben unuttum bile.
Teşekkür ederim. Haftaya maçta görüşürüz.
Görüşürüz.